Önceki gün Erdemli ilçesinde yer alan Kayacı Vadisi'nde meydana gelen olayda alınan bilgiye göre vadiye ailesiyle piknik yapmaya giden yabancı uyruklu on bir yaşındaki Jamal, limonlu çayının kenarında yürürken terliğini düşürdü. Terliğini almak isteyen Jamal dengesini kaybederek suya düştü. Suda kaybolan çocuk için bölgeye jandarma, AFAD, itfaiye, arama kurtarma ve dalgıç ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmasında ilk gün ve dün bir sonuca ulaşılamadı. Gece devam eden çalışmalara belediye başkan yardımcılarıyla birlikte Erdemli Belediyesi Fen İşleri'ne bağlı on beş kişilik ekip de dahil oldu. Gün içinde su debisi düşürülen bölgede çalışma yapan belediye ekipleri önce su yolunu tıkayan bir kayayı kompresörle parçaladı. Ardından ekipler çocuğun altına sıkıştığı otuz tonluk kayanın belirlenen bölümünü kırdı. Erdemli Belediyesi ekipleri, jandarma ve Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı ekiplerin otuz saatlik çalışmasının ardından çocuğun cansız bedeni sıkıştığı devasa kayanın altından çıkarıldı.
Yan al, yan al. Dönder, yan al.
Cenaze aracına alınan çocuğun cansız bedeni otopsi için ilçe devlet hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.